Dünyanın ilk dijital saati, teknolojide bir dönüm noktası. Zamanı ölçmek, insanlık tarihinin en eski ihtiyaçlarından biridir. Güneş saatlerinden kum saatlerine, mekanik saatlerden kuartz saatlere kadar zamanla birlikte saat teknolojisi de gelişmiştir. Ancak yirminci yüzyılın ortalarında yaşanan büyük bir gelişme, zaman kavramını algılayış biçimimizi kökten değiştirdi, dijital saatlerin icadı. Özellikle dünyanın ilk dijital saati, saatçilikte bir devrim olarak kabul edilir. Bu videoda, dünyanın ilk dijital saatinin nasıl ortaya çıktığını, kimler tarafından üretildiğini ve günümüzdeki dijital teknolojilere nasıl öncülük ettiğini irdeliyoruz. Dijital saate geçişin temelleri. Saatler uzun süre boyunca mekanik yapılarla çalıştı. Dişliler, zemberekler ve çeşitli fiziksel düzenekler sayesinde zamanı ölçen bu saatler, genellikle analog göstergelere sahipti. Ancak yirminci yüzyılın başlarından itibaren bilim ve teknolojideki hızlı gelişmeler, zaman ölçümünde daha kesin ve modern yöntemlerin önünü açtı. Bu gelişmelerin başında elektronik devreler, L E D ışık yayan diyotlar ve kuartz kristal osilatörler gelir. Bu bileşenler sayesinde zaman dijital sinyallerle ölçülebilir hale geldi. Dünyanın ilk dijital saati, Pulsar L E D. Dünyanın ilk dijital saati, Pulsar Time Computer olarak adlandırılmış ve Hamilton Watch Company tarafından bin dokuz yüz yetmiş iki yılında piyasaya sürülmüştür. Bu saat, hem tasarımıyla hem de teknolojisiyle zamanının çok ötesindeydi. Saati geliştiren ekip, aynı zamanda NASA içinde çalışan mühendislerden oluşuyordu. Pulsar, zamanı göstermek için L E D ekran kullanan ilk saatti. Geleneksel saatlerdeki gibi akrep ve yelkovan yerine, kırmızı L E D ışıklarla dijital rakamlar gösteriliyordu. Kullanıcı, saat üzerindeki bir düğmeye bastığında ekranda saat, dakika ve saniyeler anlık olarak görünüyordu. O dönem için oldukça yenilikçiydi. Saatin özellikleri ve yenilikleri. Pulsar'ın en dikkat çekici özelliklerinden biri, tamamen elektronik olmasıydı. İçerisinde hareketli bir mekanik parça bulunmuyordu. Zamanı ölçmek için kuartz kristal osilatör kullanılıyor ve ekran L E D'lerle gösteriliyordu. Bu sayede daha doğru bir zaman ölçümü yapılabiliyordu. Ayrıca bu saatler şarj edilebilir pillerle değil, değiştirilebilir pillerle çalışıyordu.
L E D ekranlar yüksek enerji tükettiğinden dolayı ekran sürekli açık tutulamıyordu, bu nedenle zaman göstergesi ancak düğmeye basıldığında görünüyordu. Bu durum, hem saatin enerji tüketimini azaltıyor, hem de onu gizemli ve dikkat çekici kılıyordu. İlk dijital saatin toplum üzerindeki etkisi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında piyasaya çıkan Pulsar Time Computer, lüks ve teknoloji meraklıları arasında büyük bir ilgiyle karşılandı. İlk modelin fiyatı iki bin yüz dolar civarındaydı ve bu, o dönem için oldukça yüksek bir rakamdı. Ancak bu saat sadece bir zaman ölçüm cihazı değil, aynı zamanda bir statü sembolü haline geldi. Pulsar'ın başarısı, kısa sürede başka firmaların da dijital saat üretmesine neden oldu. Seiko, Casio gibi Japon firmaları dijital saatleri daha uygun fiyatlarla üreterek kitlelere ulaştırmayı başardılar. Bu gelişmeler sayesinde bin dokuz yüz seksenli yıllarda dijital saatler tüm dünyada yaygın hale geldi. Günümüze etkileri ve mirası. Dünyanın ilk dijital saati olan Pulsar, bugün sadece saatçilik tarihinde değil, giyilebilir teknoloji tarihinde de önemli bir yer tutar. Akıllı saatlerin atası sayılan bu cihaz, dijital ekranın kol saatlerinde kullanılabileceğini göstererek büyük bir ilham kaynağı olmuştur. Günümüzde kullandığımız akıllı saatler smartwatch, G P S, kalp atış sensörü, internet bağlantısı gibi birçok özelliğe sahip. Ancak bu gelişmelerin temelinde, bin dokuz yüz yetmiş ikide üretilen ilk dijital saat yatmaktadır. Saat endüstrisinde dijitalleşmenin başlangıcı Pulsar ile olmuş, zamanla gelişerek bugünkü halini almıştır. Sonuç: Dünyanın ilk dijital saati olan Pulsar Time Computer, saat teknolojisinde bir devrim yaratmıştır. Mekanik saatlerden dijital ekranlı cihazlara geçişin sembolü olan bu saat, hem teknik yenilikleriyle hem de tasarımıyla tarihe geçmiştir. Onun öncülüğünde başlayan dijitalleşme süreci, günümüzde akıllı saatler ve giyilebilir teknolojilerle devam ediyor.